Niçin der kainatın efendisi Cebrail'e? Der ki senin çocukların, senin torunların ileride ümmetin tarafından şehit edilecekler. Hatta Hasan zehirlenerek şehit edilecek, sapsarı kesilecek. Hüseyin de aynen elindeki kırmızı elma gibi bir taraftan çocuklar elmaları aldıktan sonra koşarak çıkmışlardır kapıdan. Çocuklar sevinmişlerdir hediyeyi görünce. Hüseyin de üzerindeki kıpkırmızı, kan kırmızısı elbise gibi ey Muhammed, senin ümmetin tarafından katledilecek ey Muhammed aleyhissalatü vesselam. İstersen Hüseyin'in nerede öldürüldüğünü de göstereyim mi sana? Gösterir misin ey kardeşim Cebrail der. Cebrail elini bir daha uzatır. Oturduğu meclisten ayrılmadan bir avuç toprak alır. Bir avuç toprak. İşte der, senin torunun Hüseyin'in öldürüleceği toprak bu topraktır. Bu toprak neresidir ey Cebrail? Bu toprak sıkıntıların, belaların, acıların, hüzünlerin yaşanacağı kerbü beladır ey Muhammed. Bela yurdunun toprağıdır. Bu bir avuç toprak Muhammed aleyhissalatü vesselam. Bu toprak rengi kırmızıya döndüğünde, bir gün ıslanmış kanla yoğrulduğunda bu toprak, senin torunun Hüseyin toprağa düşmüş olacaktır ey Muhammed. Hüzünlenir kainatın efendisi. Öpmeye, koklamaya kıyamadığı torununa kendi ümmeti nasıl olur da kıyacaktır? Hüzünlenir. Ümmü Seleme'yi çağırır validemizi. Bir kap, camdan bir kaba koyar. Böyle dışı belli olabilecek bir kaba koyar kainatın efendisi o toprağı. Ümmü Seleme annemize der ki, bu toprağa iyi bak. Dikkat et bu toprağa. Bu toprak rengi kırmızıya döndüğünde Hüseyin'i şehit edecekler ey Ümmü Seleme. Ümmü Seleme annemiz hüzünlenir, şaşırır. Benim çocuğumu şehit mi edecekler der. Evet der. Hüseyin'i şehit edecekler. Bu toprak ne zaman ki kan kırmızısına döndü, Hüseyin'in toprağa, o fidanın toprağa düştüğü gündür ey Ümmü Seleme. Bu toprağa dikkat et. İlerleyen süreçte Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadeti esnasında Ümmü Seleme annemizin toprağın kan kırmızısı ıslanmış kanla, yani sulanmış kanla, bildiğiniz kanla, yani akışkan olan kanla yıkandığını, kıpkırmızı bir hal aldığını rivayet eder Ümmü Seleme annemiz. Değerli kardeşlerim, kainatın efendisi bir hadis-i şeriflerinde aynen şu şekilde ifade buyurur. Ben bunları seviyorum Allah'ım. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin cennet reyhanları için söyler. Ben bunları seviyorum Allah'ım. Bunları sevenleri sen de sev ya Rabbi. Bunlara kin güdenlere, düşman olanlara sen de düşman ol ya Rabbi. Ya Rabbi, biz Hasan'ı da seviyoruz, Hüseyin'i de seviyoruz. Onlar bizim efendilerimizdir. Biz onlara kötü muamelede bulunanlardan da uzağız. İşte Hasan ve Hüseyin Cennet gençleri. Ümmü Fadıl bir gün dövüne dövüne dizlerine vura vura kainatın efendisine gelir. Ümmü Fadıl. Peygamber Efendimiz sorar, ne oldu ey Ümmü Fadıl? Ya Resulallah, bu gece çok korkunç bir rüya gördüm. Bana bunu tasvir eder misin? Buna, bana bunu izah eder misin? Açıklar mısın? Tabir eder misin? Ne gördün rüyanda? Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, senden bir parça kesildi, benim evime konuldu. Ben de sabah kanter içerisinde uyandım. Çok korktum bir hal olacak diye. Korkma der, bunda bir şey yok. Fatıma hamiledir bilirsin. Fatıma'nın doğumu yakındır. Onun çocuğunu Hüseyin. Sen kendi oğlun Kusem'le beraber süt annesi olacaksın onun. Sen Hüseyin'i emzireceksin. Benim evimde, benim ocağımda dünyaya gelen Hüseyin, senin evinde senin süt çocuğun olacak. Gördüğün rüyanın anlamı budur. Öyle de olmuştur zaten. İlerleyen süreçte Hazreti Hüseyin'in süt annesi olmuştur Ümmü Seleme, Ümmü Fadıl. Gene bir gün kainatın efendisi kızının evine geldiğinde Hazreti Hüseyin Ümmü Fadıl'ın evine gitmiştir. Süt annesi olduğu için zaman zaman ziyaret eder. Kainatın efendisi sorar, nerede benim oğlum? Der ki annesi, süt annesi Ümmü Fadıl'a gitti. Kainatın efendisi de oraya hareket eder. Ümmü Fadıl kapıda kainatın efendisini görünce buyur eder içeriye, baş köşeye oturtur. Koşarak dedesinin geldiğini gören Hazreti Hüseyin, koşarak dedesinin kucağına atılır, tam dizine otururken Ümmü Fadıl fark eder ki küçük Hüseyin demek ki daha yeni yeni yürüyor. Peygamber Efendimizin üstüne ıslatmış, üstüne çiş yapmış yani. Hızlıca gelir, Hazreti Hüseyin'in kulağından yumuşakça tutar, kaba yerlerine bir iki defa vurur. Kainatın efendisi müdahale eder. Ne yapıyorsun sen? Dur, yapma. Biz çocuğumuzu Peygamber Efendimizin üzerine çıkarmış olsak çekiniriz değil mi? Hatta sus otur ses etme deriz. Kainatın efendisi torunları sırtına çıktığında, namazdayken sırtına çıktığında torunları, onlar sırtından usanıp da aşağıya inene kadar Subhane Rabbiyel Ala'ları uzatarak okurdu. Uzata uzata söylerdi. Onlar sıkılıp aşağıya inene kadar indirmezdi onları. Adeta sevgi havuzunda büyütürdü onları. Öperdi, koklardı. Biz çocuğumuz olmuş olsa, Peygamber Efendimiz ziyaretimizde olmuş olsa, onun yanında yaramazlık yapacak, sesini yükseltecek diye rahatsız oluruz değil mi? Kainatın efendisi Ümmü Fadıl'a der ki, sen ne yapıyorsun?
Elbisem kirlendiyse yıkarım temizlenir. Sen ne yapıyorsun? Zaten ileride benim oğlumu öldürecekler. Zaten ileride benim yavrum çok acı çekecek. Çok ızdırap çekecek benim yavrum. Bari sen dövme onu. İleride ümmetim onu şehit edecek. Bari sen dövme bu fidanımı. Aynı olay Hazreti Fatıma için de gerçekleşir. Kıyamadığı Fatıma'sına kainatın efendisi sırf Hüseyin'e bir iki defa annedir değil mi? Hepimizin annesi terbiye etme amaçlı bir iki defa vurabilir. Hazreti Fatıma'ya, kıyamadığı Hazreti Fatıma'ya bir iki defa yumuşak ellerine vurur. Ona da kızar. Fatıma! Benim oğluma vurma sakın! İleride benim oğlumu ümmetim zaten şehit edecek, vurma ona! Bari sen acıtma onun canını. Bari sen kendi ellerinle kendi oğlunu üzme. İleride ümmetim çok üzecek zaten onu. Derken zaman devam eder değerli kardeşlerim. elli yedi yaşına gelecek Hazreti Hüseyin fidan. elli yedi yaşında şehit edilecek. Fakat Küfelilerin kendisini çağırdığı kadere, kendisini davet ettikleri kadere Hüseyin haberdar değildir. Haberler gönderirler Hazreti Hüseyin'e Küfeliler. Artık Medine'nin fidanları, Medine'nin gülleri, cennet gençlerinin seyitleri büyümüşlerdir, yetişmişlerdir artık. Şehit ederler Hazreti Hasan'ı ümmet. Hazreti Hasan şehit edilir. Aynen elma ve elbise gibi cesedi sapsarı kesilir. Hazreti Hüseyin Efendimiz abisini kendi elleriyle Medine'ye defneder.